Hepinize merhabalar arkadaşlar. Benim adım Yasin. Bugün e, Minecraft oynuyoruz. E, hayatta kalma e, V iki versiyon iki. Şimdi artık dediğimiz gibi hani Minecraft normal Minecraft'ta e, ya da Semih konusunu ondan sonra devam edelim.
Abi ben ne anlatacağım ya? Ne diyeceğim ne diyeceğim?
Şimdi geçen bölümde hatırladığınız gibi hani üst katı yapmıştık. Geçen bölümde yapmıştık galiba. Şöyle bir yer.
Yapamadık. Az kaldıydı, ben tamamladım.
Yani hani ne için yaptık bilmiyorum da. Ha, öylesine yaptık yani. Ee, şimdi ne yapabiliriz? Şimdi bence bir tavuk çiftliği yapabiliriz kardeşim, otomatik.
Abi bu ne?
Şimdi bana
Tekstür pekimin şaftı kaymış.
hani bazı arkadaşlar texture pack'i sormuş. Ee, ona da Semih cevap versin. Ben
O benim kendi yaptığım bir şey. Kendim topladım yani. Bütün tekstür peklerin birleştiği bir şey yani.
Hopper lazım. Hacım
Abi ayıp ama ya. Bir dakika.
dur. Böyle miydi? Değil.
Ya bu nedir ya?
Ne oldu lan?
Abi tekstür pekin şaftı kaydı.
Abi hopper nasıl yapılıyordu? Chest lazımdı değil mi ona da? Odunum varmış benim bayağı. Dönüştüreyim. Ya da yok, gerek yok. Chest yapalım. Şimdi şöyleydi galiba. Aynen. Hopper. Biraz daha var.
Abi what the fuck? Abi ne oluyor?
Abi ne yapmaya çalışıyorsun?
Kafayı yedi. Abi ciddi olamazsın.
Ne oluyor oğlum, ne?
Abi tekstür pek gitti.
Nasıl gitti? Bozuldu mu?
Bozuldu.
Al kırdın kırdın. Lan. Lan. Heh,
Asla normale çevirmeyecektim ben onu ya. Neyse. Sonra tekrar ayarlarım.
topraktan yapalım.
Şimdilik böyle normal oynayacağız artık, yapacak bir şey.
Şimdi şuraya şey yapıyorum ben. Şöyle. Biraz camdan tasarruf etmek amaçlı da. Hacım otomatikmen bize yumurta gelecek, tamam mı?
Nasıl yapacağız onu? O ne lan? O huniyi nasıl yaptın hacım?
Hacım videodakiler gördü, sen görmesen de olur.
Hacım nasıl yaptın yani, ne yapacaksın onunla ben bilmiyorum.
Aa dur. Dur. No.
O tekstür, tekstür pekin bozulması nedir ya?
Trapdoor koyulmuyormuş. Abi camın üstüne trapdoor koyulmuyor mu? Wooden trapdoor abi niye koyulmuyor? Yere koyamıyorum ben bunu.
Ne lan?
Bunu.
Abi değiştirdiler onu.
Evet, böyle. Buraya koyuluyor abi.
Duvara koyabiliyorsun ya. Yani nasıl diyeyim? Ver.
Cama koyamıyor muyum?
Ver bana.
Cama.
Ver bir bakayım ben.
Verdim ya oğlum, sana geldi.
Hayır abi. Ha.
Cama koyulmuyor yani. Of.
Bir şey deneyeceğim. Ee, toprak var mı? Ya da etrafım toprak zaten.
Var acım toprak.
Çekilir misin canım?
Al.
Olmuyor.
O zaman bu sistem artık çalışmıyor. O zaman hacım şöyle yapalım.
Camını gel gel şöyle yap.
Nasıl?
Şuraya şey koy, toprak koy.
Abi kötü durmaz mı o zaman?
Ya bir şey olmaz.
O zaman şuradan nerede bizim yumurtalarımız? Var mı yumurta?
Burada.
Aa, yedi tane varmış, dur. Nasıl çıkacağım ben?
Ha ben bütün yumurtaları getireyim mi?
Yo yo, gerek yok hacım, zaten üç dört tane bir şey yapacağız. O kadar fazla şeye gerek yok zaten.
Abi ben pompalama aleti yapayım mı?
Atalım, üç dört tane bir şey çıksa yeter. Aha vurdum lan. Hacım şimdi bunlar büyüdükçe yumurta verecek. Tamam mı?
Hı.
Ee, yumurta buraya otomatik gelecek. Buradan da chest'e girecek.
Hacım bunu biz şey yapamıyoruz mu?
Ne?
Büyütemiyoruz mu?
Nasıl büyütemiyor musun?
Daha çok tavuk koyam abi.
Koyulur abi.
Abi ben inekleri getirmek istiyorum oradan.
Yumurta varsa eğer at içine.
Abi şeyin içinde hepsi.
Ben altta geleyim bekle.
Chest'in içinde.
Abi sıkıştım. Şimdi başlıca böyle. Sonra bir inek çiftliği sistemi vardı ama onun için redstone lazım. Redstone'umuz da az şu anlık.
İnekleri alıp geleyim mi?
Sen bilirsin kardeşim.
O kadar uzaktan mı?
Bakayım nerede chest? Aa güzel.
Akşam oluyor herhalde.
Bilmiyorum. Şuradan benim çıkışım var.
Abi şey olmayınca güneşi de göremiyorum tekstür pek olmayınca ya.
Şurayı kapatayım. Ee, güneş şu tarafta. Aynen batmak üzere hacım.
Gel yatalım.
Bekle şunları da atayım. Çok fazla var şu an elimde de. Bunlar buraya sıkışmasın.
Hacım ben üst kata yatıyorum.
Vay hemen sat.
Hacım zina. Ben kızım şu an. Arap.
Ha, erkek erkek yatınca bir şey olmuyordu diyorsun.
Tabi lan. Oğlum E A X zaten.
E A E ne lan?
E A X'in ne olduğunu bilmiyor musun?
E A E G S O.
E A X o bir kere. Hadi.
Tamam hacım. Yumurtaları fırlat. Beni salon kanepesinde mi uyutuyorsun? Ayıp.
Üşürsen gelirdim belki yanına ama.
Tamamdır, bu oldu şimdilik. Bunu arada çiftleştiririz. Ee, aşağıdakine de bakarız hacım. Ee, şuraya da trapdoor koyayım.
Hı?
Hani bunu da şey olarak kullanırız. Tüy elde etme yöntemi olarak kullanırız. Bunlardan çünkü bildiğim kadarıyla tüy çıkmıyor.
Abi komut bloğunu açsa mıydık ya?
Olabilirdi ama nasıl alacağız onu?
Nasıl alınıyordu?
Hacım give hileyle alınıyor yani diyebiliriz.
İyi kendin bilirsin.
İşe yarar. Gerçekten işe yarar ama.
Alalım istiyorsan yani. Sonuçta şey...
Hacım şimdilik pek ihtiyacımız yok. Belki ileride.
Abi,
Nasıl?
abi ben yanımda bir tane bal kabağı bulunduracağım ya.
Niye?
Abi benim bal kabağını takınca şey oluyordu ne güzel tekstür pack'te. Iron Man kafası oluyordu. Abi çok hoştu ama. Böyle
Ay kafana tüküreyim ya.
yanlarda falan şey gözüküyordu. Zırhın özellikleri falan gözüküyordu.
Şuradaki bir çiftlik vardı. Orayı ben full patates yaptım bu arada. Ee,
Hacım ben ineklere gidiyorum. Nasıl getireceğimi de bilmiyorum.
onlar biraz zor. Gördüğünüz gibi yine pişmiş hepsi.
Hacım bana şey ver. Neydi adı? Yalnız onların hepsini patates sen yapmadın, ben yaptım.
Ben yaptım hacım onları.
At hadi at.
Ne atayım?
Buğday. Var.
Buğdayım yok ki. Aa varmış, gel bir tane varmış.
İki tane inek yeter değil mi?
Yeter yeter, çoğaltırız.
Nasıl getireceğim o kadar uzaktan ben onları?
Bilmiyorum hacım.
Bayağı da uzağa yaptıydı.
İrfan.
Aa bir tane inek buldum. Hemen evimizin arkasında. Ama bir tane.
Hacım havada at uçuyor. Ha ağacın üstündeymiş.
Havada at uçuyor hacım. Hacım buğday nerede?
Ne bileyim oğlum. Bende oğlum o. Almadın mı sen onu?
Abi ciddi misin? Ya ben bunu iterek götüreyim bunu. Yürü.
Hacım ben aşağı kat yaptım ya ben.
Ne?
Şimdi düşüncem şöyle. Evin içinde aynı şekilde. Aşağıda toprak var ya hani çim. Oraya biz e, stone'la kaplayalım bence.
Hı.
Daha güzel, hoş durur.
Fark etmez.
Aa zehirli
O değil de yünle kaplasak daha mantıklı olur.
halı değil mi? Ama onun için koyun lazım baya baya.
Üç tane boyunumuz var. Makas da var.
Bende yoktur makas yapayım.
Hacım gelsene şunu al. Arkandayım bak.
Nasıl alayım lan?
Koyunların yanına atıver ya.
Allah'ım ittirerek mi getiriyorum?
Neyle getireceğim başka? Arkanda creeper var.
Öldür hacım sen onu.
Götür sen onları. Getir hatta onu.
Hop.
Şurada.
Nerede?
Şurası.
Tamam.
Şurası.
Gelmiyor. Gelir misin yakışıklı inek? Abi ben bunlarla ne çekiyorum ya? Kendi serimde de vardı aynısı. Geleceğim mi lan? Gerizekalı moro.
Abi ne vuruyor?
Vurmasana oğlum. Sen vurdun ineği.
Ben shift'le... Abi shift'le vuruluyor mu?
Evet. Hah, geliyor mu lan? Gel. Hı.
Şimdi buğdayı bana ver.
Attım. Aldın mı? Alamadın yine ha.
Abi zorluk nerede?
Ne?
Tartta mı çok çabuk açlık gidiyor.
Ne yapıyorsun lan sen? Çıkmaya çalışıyor insafsız. Biz sana yemek vermiyoruz. Doğru lan, onlara yemek ver.
Hacım neredeydi inekler, ayıptır sorması.
Acım buralarda bir yerlerdedir kesin. Nasıl yün yap şeyi halı yapılıyordu ya?
Halı yapma hacım. Direkt yünü koy ya.
Nasıl?
Halının üstüne şey koyamıyorsun.
Ama halı daha güzel durur bence ya. Zaten yedi tane var hacım daha yün. Şimdi başlarsak yarım kalır, çok kötü gözükür. Başka var mı? Ha, on tane varmış yünümüz.
Abi çok uzakta ya.
Orange wool da varmış.
Hacım bu inek yumurtalarını falan kendimiz yapamıyoruz mu ya?
Nope. Hayır. Şimdi birinci otomatikleştirmeyi yaptık. Şimdi pistonumuz, ay restonumuz ne kadar var? Ee, restonumuz bir adet restonumuz var.
Abi şeye gitti yanlışlıkla. Neydi onun? İneğe verdim. Abi gel yardım et bana.
<laughs> Nasıl yardım edeyim oğlum?
Buğday vere, ver bir tane daha.
Hay ya Rabbim ya Resulallah.
Çabuk.
Lay lay lay. Lay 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 lay.
Domuz da var lan burada.
Boş ver domuz. Haram o.
Abi ben kaynak paketimle oynamak istiyorum.
Neredesin hacım sen? Ha, o şeye benzeyen dağı geçtim ben şimdi, dur. Sen ineklerin olduğu yerde misin direkt?
Hı?
Oh düzeldi tekstür pekim. Oh mis.
Sen ineklerin olduğu yerde misin?
Evet. bir sekizi yaptım değil mi ben kaynak? Hadi bir yedi dokuz yapmışım.
Abi de içine değişik değişik şeyler koymuşlar. Aa bak bak hacım gel bir. Burada hacım bir gel. İki saniye gel.
Aha yaptım.
İki saniye gelsene hacım. Şuraya da bir bakar mısın İrfan'ın eseri?
Ne oldu? What the fuck İrfan ne yaptı buraya? Abi gel, bir şey var orada. Abi bu ne? Abi tekstür kim düzeldi mis.
Al hacım.
Gel de birlikte götüren bari. O kadar geldin gel yardım et bari.
Hacım şimdi ikimizi birden takip etmeye çalışacaklar. Bir bana bir sana olmaz. Sen getirirsin hepsini.
Kimize?
Videodakiler sıkılmasın.
Gel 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 gel.
Ben tapuk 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 tapuk.
Abi bir sekize bir yedi bir dokuz adını vermişim. bir yedi dokuz. bir yedi dokuza bir sekiz adını vermişim ya. Paketlerin. Neyse. Böyle dursun, bir daha düzenleme.
Arkadaşlar bir de e, şimdi
Ya kendi özel tekstür pakim olduğu için atmak da pek istemiyorum yani.
yani niye soruyorsunuz? <laughs> Bence çok kötü bir texture pack.
Ya abi zevkler ve renkler tartışılmaz, ne karışıyor? İnadına atarım bak.
Onun linkini koyarız zaten. Sen kendi başına iş yapma. Bakayım hiç olmuş mu? Büyümedi ki daha bunlar. Ne bakıyorsunuz lan?
Biriniz gelse yeter lan.
Ha hacım yanlışlıkla ineği öldürdüm.
Mal mısın? Mal taklidimi yapıyorum.
Abi benim şeyim yok.
Allah, Allah'tan iki tane inek getiriyorum ben. Abi nerede ben o şey,
Hacım ipler kopmuş. Senin at, at daha gitmiş.
hacım şeye benzeyen daha nerede?
Hacım ipler kopmuş atların. Seninki at daha gitmiş biliyor musun?
Tamam alırım ben onu.
Yapıştırdım.
Abi suya girdik.
Yapıştırdım tekrar. Yalnız yapıştırdım ha. Bir dakika ya. Difficult.
Öldürmedin değil mi o ineği bak? Getiriyorum ben bir tane.
Hayır öldürmedim. Easy. Aynen. Bir de harita ister misiniz yani? Harita videosu gelsin ister misiniz? Veyahut
Harita.
ya map işte. Parkur markur. Ee, veyahut da Hunger Games. İzleyiciler isterse.
Şu bizim orijinaller nerede diye sormayın sakın. O konu
Ya onu uğraşıyoruz. İnananla almayı planlıyorduk biz. Ee, maalesef sorun varmış.
<laughs> sitelerde.
Hmm, o yüzden de gelemedi ama yakında gelir.
Bizim ev ne taraftaydı ayıptır sorması.
Dümdüz geleceksin hocam.
Zaten bir kaybımız var hacım.
Ne?
Bir ineği kaybettik.
Kaybettik derken?
Kaybettim yani.
Ha, bir tane mi getiriyorsun?
Aynen. Ay suyunu.
Abi şu zehirli şeyleri de koyayım artık.
Gel oğlum. Gel. Hadi. Come on. Yavru inekler nasıl oldu ben onu merak ediyorum var ya.
Çiftleştirmiştir İrfan.
Hayır, tekstür pack'te nasıl gözüküyor?
Ha.
Nasıl yaptım acaba? Yaptım bir de bazılarına bakamadım da.
Bakımın.
Zamanım olmadı abi.
Yalan.
Abi ders çalışıyorum.
Yalan.
Abi ne, nerede, neresi burası ya?
Abi ne taraflara gittin? Salak gibi ters yöne gitmiş olma.
Bilmiyorum ki neredeyim ben şu an.
Koordinatları söyle.
Ee, dört yüz altmış dört yedi yüz elli. Eksi yedi yüz elli.
Eksi yedi yüz elli. Evde dört yüz kırk dörde eksi yedi yüz yirmi üçte hacım.
Abi ne oldu? Abi iptal.
Ne oldu lan?
Şok. Minecraft vefat. Bilgisayar vefat. Error verdi vallahi, çöktü Minecraft.
Oo. O zaman ben sen gelmeden bir uyuyayım hemen.
Niye boyuyorum?
Uyuyayım diyorum, gece oluyor çünkü.
Geldim bile. Abi pardon.
O ne lan?
Telefon çaldı, dört yüz kırk dörtten mesela arıyorlardı. Ben de kapadım.
Aa! Oha.
İneğim nerede? Ha burada, gel.
Geleyim mi sana doğru hacım? Sen dört yüz ellide misin?
Buldum sayılır. Bilmiyorum ki.
Bas F üçe lan.
yedi yüz on altıdayım ben şu an. Oy.
Lan X X kaçta?
Ha dört yüz otuz üç. Geldim sayılır. Gelmişim.
Ha buradayım lan.
Abi gelmeyi dur. Adam seni görünce, ay, inek seni görünce durdu.
Ben yemekleri alacağım.
İnek ca inek katili misin oğlum sen?
Hacım bu videodan sonra bir de Hunger Games yapıştıralım bence.
Tamam.
<sighs> İrfan'a, ay Semih'e diyorum ki gel diyorum modda oynayalım. Semih diyor ki siktir lo.
Modlu da sonra. Ne sandın? Tavuklara ne yaptın ha?
Abi ittirsene şöyle vur gitsin.
Abi tavuk, abi ne yaptın? Uzaklaşınca tavuklar kayboldu sandım. Gel. Gel. Sarı kızım gel. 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 Gel sıkarım yoksa. İttir şunu. Abi sana, abi sana çok yakıştı lan bu skin.
Oha. Oğlum bende Steve var.
Yo hacım ben şey yaptım. Texture pack'e özel skin yaptım mı?
Ha.
Çok yakıştı ama.
Agacım tavuklar burada işte. Şeye kazınca tavuklara çıkıyor.
Sana vereyim mi o skin'i? Kullanmak ister misin?
Hayır.
Ama çok hoş. Şu inek yavrularına bir bakayım lan nasıl gözüküyor.
Al işte bir tane çıktı, o da dışarıya çıktı. Neyse.
İneğe gösterin.
Arkadaşlar yirmi dakika oldu. Gene bomboş bir bölüm oldu ama <laughs> en azından evet on dokuz elli birdeyiz, elli ikideyiz.
yirmi dakika oldu mu?
Ee, en azından hani şunu yaptık sonunda. <laughs> O, e, bunu.
İyi yaptık. Abi şunu yirmi beş dakika yapalım. Abi ne yaptın buna? Bu niye dışarıda?
Abi attım. <laughs> Ya, yumurtanın teki ona vurdu biliyor musun? Fırladı sonra.
Vurayım mı bak yavrum? Vurayım mı?
Yo yo vurma oğlum, büyüsün işte, niye öldürüyorsun?
Vurayım mı sırtına?
Ee, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Muhtemelen Hunger Games gelecek birazdan. Birazdan dedim. Belki iki hafta sonra, belki üç hafta sonra. <laughs> Neyse hadi görüşmek üzere, bay bay. Sen de şey yap.
Vay.
Bay ne ya? Abi insan doğru düzgün şey der.
Abi git şu ya.
Haydi. <laughs> Bir dakika şimdi ben şu F iki miydi lan? F bir. Semih'in tavukla cebelleşmesini izliyoruz.
Lan. Çık. Lan.
Evet, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz abone olun, yorum atın. Atabilirsiniz, yorum atabilirsiniz, abone olabilirsiniz. Videoya like atabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşürüz, bay bay.
Abone olun, yorum atın.
Neyse hadi görüşmek üzere. <laughs>